Herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Erkek arkadaşımla bot pre oynayacağız bugün. Ben A D carry oynayacağım. Hadi bakalım, hemen oyun bulsun ve başlayalım. Ne oynarım diye düşünüyorum. Caitlyn oynayabilirim büyük ihtimalle. Caitlyn oynarım. Bakalım bir oyunu bulsun, ona göre karar veririz. Oyunda buldu şu anda. Hemen oyunu kabul ediyorum. Evet. Hadi bakalım. Ee, ilk first pick bizde. First pick bizde. Ee, Yuumi alır büyük ihtimalle erkek arkadaşım bana. Ben de bir Caitlyn çekerim diye düşünüyorum. Kalista alır mıyım ki? Kalista banlayacağım Kalista'yı. Viego banlayın. Viego'yu karşı banlar ama. Bakalım. Karşı banlama hala bitmedi. Togi bizim takımda yine. Togi bizim takımdaysa <laughs> gayet iyi. Evet. Seçim sırası değiştirilsin mi? Ee, şey alacağım. Caitlyn alacağım. Göstereyim. Viego var. Viego var. Pyke var. Ee, Kai'Sa mı oynasam? Ama Kai'Sa oynarsam yine şey tam Soraka yetişemez. Neyse, hadi Caitlyn oynayalım. Çok düşündüm. Sorun yok. Efsane Baz Caitlyn. Savaş Akademisi Caitlyn var. Deniz mavisi kostümüyle oynayalım bugün. Elimde e, yeşil olan ve deniz mavisi olan var. Kendi orijinal halde böyle kostümü. Şöyle. Bununla oynayacağım. Rünlerimi de ayarlayayım. Dev katili, dev katiline gerek yok. Onu değiştirelim. Gaddar. Aslında sıvışma, metanet aynen. Bunu alacağım. Karşı takım kırılgan bir takım. Ekko hepsini tekler diye düşünüyorum. Nasus var. Zed jungle yapmış. Ee, Nasus'un ondan tanklaması gerekiyor. Zaten Soraka'mız da var. Soraka da gayet iyi olacaktır. Pyke mı mid? Bilmiyorum. Pyke e, bence Lux mid'dir.
Aynen öyle, Lux mid. Pyke ayağa çabukla girmiş. Ezreal'ın bitkinliği var. Bakalım. Solo'da da Lucian var. Umarım Nasus sıkıntı yaşamaz. Viego da bizim için sıkıntı olacak. Yani Zed aldı. Nasıl oynayacaklar bilmiyorum artık. Hadi bakalım. Hemen başlasın bir an önce oyun. Oyunun başlamasını bekliyoruz. Bu arada Nox Wild Rift sunucusuna açıklamadaki linkten katılabilirsiniz ve sabitli yorumdaki Hash Wild Rift sunucusuna katılmayı unutmayın. Orada da beraber eğlenebiliriz. Hemen şimdi ilerliyorum. Ve pembe totemle de başladım. Hemen şuraya bir tane totem atacağım. Lux'ı mid'de görüyoruz. Diğer rakipler kayıp. Onları daha görmüyoruz. Hadi bakalım. Minyonlarımızı ittirelim. Karşıda Ezreal ve Pyke var. Pasifimi kullanmaya çalışacağım. Elimden geldiğince Ezreal'ın Q'sunu yedim. Çok geride oynuyor. Evet, Ezreal beni bayağı bir dürttü bu arada. <clears throat> Minyonumu alayım. Zaten Sorakam olduğu için çok sıkıntı olmayacak benim için. Şöyle rakibi dürtmeye çalışacağım. Pasifim geldi. Pyke'ı attık. Güzel. Pasifimi kullanarak dürteceğim rakibi. Minyonlar biraz bize gelsin. Pyke olduğu için de çok da ittirmek istemiyorum açıkçası. Çünkü kulenin altına bizi çekerse sıkıntı olur. Şöyle dürteceğim yine. Ezreal Q'su geliyor. Minyonumuz bitti. Minyonlar gelsin. Şuradan pasifimi aldıktan sonra şöyle yine bir dürtmek istiyorum rakibe. Minyonumu yine aldım. Karşı jungle'ı göremiyoruz. Karşı jungle nerede bilmiyorum. Şöyle tekrardan bir dürttüm. Zed geliyorum dedi. üç seviyede yani bilmiyorum. Rakip jungle bu tarafta olabilir. Evet. Viego'yu gördük. Viego'ya saldırıyoruz. Çok da dibine girmek istemiyorum. Çok hasar yedim.
Tamam. Lux'ın ilk kanı alındı mid tarafından. Togi Lux'ın ilk kanını aldı. Viego geldi. Viego'ya doğru dönüyoruz. Tamam, saklandı şu anda. Viego'yu göremiyoruz. Nerede olduğunu bilmiyorum. Çok da ilerlemek de istemiyorum. Viego buradan çıkmıyordu inatla. beş seviye olmuş. Benim için sıkıntı olacak. Şuradan hemen minyonlarımı ittireceğim. Soraka'yı yakaladılar. Hala çıkmıyor. Hala. Hala çıkmıyor.
Takımından biri katledildi.
Git buradan. Canı çok az kaldı. Almak istiyorum da alamadım.
Son nefesini verdi.
Neyse. E, Lux ultisi falan yedik. Çıkmıyor adamlar.
Takımından biri katledildi.
Yok.
Alt kule saldırı altında.
Neyse, sorun değil. Şimdi hemen ilerleyeceğiz. Tabii ki nickimiz Focus Me olduğu için <laughs> adamlar bizim fokuslanıyor artık. Zaten nickimiz böyle olmasa da bize odaklanıyorlardı. Artık daha çok odaklansınlar diye böyle bir nick yaptık yani.
Alt kule saldırı altında.
Şöyle son vuruş yapacağım minyonlara. Hemen aldım minyonlarımı da. Ezreal oradan base atıyor. Hızlı hızlı burayı ittirelim. Hızlı hızlı ittirdikten sonra kuleye de biraz vuruş yapıp plate almak istiyorum. Pyke gittim bilmiyorum. E, totemim var da oyalanmak istemiyorum. Hızlı hızlı şurayı ittirmek istiyorum. Ezreal'dan bir ulti geldi. Şöyle şunları, tamam, Pyke geliyor. Çıkıyorum. Şöyle minyonları aldım. Şuraya bir totem attım. Pyke burada.
Takımından biri katledildi.
Ya.
Rakip ikiledi. Son nefesini verdi.
Ah, <laughs> çıldıracağım artık, çıldıracağım. Neden ben? Şimdi şöyle bir şey oluyor. Ben video çekeceğim zaman özellikle hep böyle feedlediğim, <laughs> kötü oynadığım bir video çıkıyor.
Alt kule saldırı altında.
Video çekmiyorum, oyuna giriyorum. O zaman da iyi oynuyorum. <laughs> Sonra diyorum ki ah be, tam videoluktu oyun. Yine burada
Bir rakibi katlettin.
güzel. En azından bir tanesini ultiyle çıkarabildik. Pyke burada hala jungle'ımız bizi ziyaret eder mi acaba? Teşrif eder mi bu jungle buraya? Bilemiyorum. Şurada da görüşüm yok ama.
Rakip katledildi.
Bakalım.
Tamam, başlayalım. Viego yukarıdayken hızlı hızlı bunu almaya çalışalım. Zed hala gelmiyor. Gelmiyor yani.
Alt kule saldırı altında.
Tamam, Viego çıktı. Ezreal'ı göremiyorum. İlk kuleyi aldılar. Bu ejderi kesinlikle almamız gerekiyor. Ya Zed gel artık, gel. Gel artık, jungle'sın.
Takımın ejderi katletti.
Neyse, çok şükür ki şu ejderi aldık. Bize kalkan sağlayacaktır bu ejder. Ben de biraz kendimi toparlarsam. Hemen bir base atayım, manam kalmamış. Kana susamışla başlıyorum. Pyke midde, Ezreal midde. Hemen mid'e doğru ilerliyoruz. Ee, Rift gidiyor. Rift gidiyor. Zed ona bir halt edemez ya. Bak geri geri gidiyor. Hala geri geri gidiyor. Ya jungle'sın kardeşim. Ben mi alayım onu da, ben mi alayım?
Takımından biri katledildi.
Hemen şöyle bir Ezreal'a yine bir ulti. Lux'a fokus.
Rakip katledildi.
Hemen şuradan e, Viego yine geliyor. Nerede bilmiyorum.
Rakip ikiledi.
Aşağıda gördüm kendisini. Zed oldu.
Rakip aman vermiyor.
Sorak oldu. Hiçbir şey yapamam ben buraya. Hiçbir şey yapamam.
Rakip seriye bağladı.
Sabır.
Takımından biri katledildi.
Diyecek söz bulamıyorum. Çok böyle bir şey diyemedim yani, fark ettiyseniz. Bir şey diyemiyorum. Kafayı yemek üzereyim. Ja, e, Mid'de Pyke'ı görüyorum. Ezreal'ı görüyorum. Şöyle gelip
Rakip katledildi.
tamam, güzel Lux'ı çıkardık. Ezreal'ı çıkaracağım. Canı çok az kalmıştı. Pyke burada hala.
Üst kule saldırı altında.
Şu kuleyi hızlı bir şekilde almaya çalışacağım. Viego geliyor.
Rakip katledildi.
Tamam, kuleyi aldık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. İkide iki. Buraya kadar. Kule yıkıldı.
Tamam. Şimdi bir base atayım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İtemim geldi. Lucian da bu tarafta. Hemen şöyle aşağı inerek base atacağım. Lucian'dan ulti geldi. Base'e attıktan sonra kana susamışı alacağım. Kana susamışı aldıktan sonra da tekrardan mid lane'e dönerim diye düşünüyorum. Nasıl zaten yukarı ittirdi. Ya da sola gideyim. Sola hiç açılmamış. Şöyle bir S S atayım.
Hemen şuradaki minyonları ittirip buradaki kuleyi açmaya çalışacağız ama görüşümüz yok. Ezreal aşağıda. Lux mid'de. Ee, şöyle bir totem atacağım buraya. üç kişi mid'de şu anda. Ee, Ezreal da aşağıda, dördüncü kişiyi görmüyoruz. Akrep var. Şimdi ben buradan hızlı hızlı. Evet, Lucian burada. Lucian'ı dürtüyorum bir yandan.
Takımından biri katledildi.
Kule bana vuruyor.
Rakip katledildi.
Viego geldi.
Rakibin kulesi
Hemen çıkmamız lazım. Evet, Viego'yu görüyorum şu anda. Hızlı bir şekilde çıkacağız.
Orta kule saldırı altında.
Ben şuradan base atayım. Kuleyi açtık. Gold farkına bakalım. Ezreal bana fark atmış biraz ama toparlayacağım bunu hemen. Sorun yok.
Takımından biri katledildi.
Zed yine yukarıda öldü. Minyonu ittirelim. Tamam, onu dodge'ladık. Ezreal ultisi de gitti. Lux'a şöyle bir saldıralım. Togi onu tutarsa ki tuttu gibi. Ulti şey sıçram da gitti. Lux'ın canı çok az. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah.
Son nefesini verdin.
Bir şey yapamadım.
Geliyorum.
Toplu oynanmıyor. Yani bak Zed hala aşağıda gidip ölüyor. Neden yani? Neden? Zed'sin. Zed jungle aldın. Birini teklemen lazım. Takımla toplu oynaman lazım.
Kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Oynamıyorsun. Hemen doğduktan sonra ejdere doğru gideceğim. Tarayıcı alacağım bu kez. Ya da aşağı doğru gideyim. Nasus'a birazcık yardım edeyim. Ultim gelecek bu sırada. Birini çıkartırız diye düşünüyorum.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Viego geldi gene. Şöyle bir pasifimi aktifleştirmeye çalıştım ama. Ejder'e doğru gittiler. Tarayıcım yok. Oraya gitmek istemiyorum. Eksiyiz çünkü.
Durulamıyor.
Hmm.
Seriye bağladı.
Evet, bana geliyor. Viego'ya karşı bir A D C olarak hiçbir şey yapamam tabii ki.
<sighs> Sakin olacağım. Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Şimdi şöyle skorlara bakalım. sıfır dört set, bir beş benim. Ne kadar harika bir takımız. Kendime de çok kızıyorum. Ama Viego on K olmuş ve altı sıfır oynuyor. Çok sıkıntılı. Viego'nun banlanmasını istiyordum ama gidip de aptal aptal pikler banlıyorlar.
Orta kule saldırı altında.
Viego ejderi aldı. Neyse ki ejder ruhunu alamayacaklar. O yönden şanslıyız. Şöyle şu minyonları alıp alalım. Manyetik ateşleyiciyi aldık.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Atabileceğim şekilde şöyle gelip de bir e, ulti atıyorum. Şöyle de bir görüş. Yine Lux Q'su. Bir vuruş daha atarsam o Lux'ı keserim.
Bir rakibi katlettin.
Kestim. Hemen şuradaki totemi kırayım. Aşağıdaki minyonları alayım. Ondan sonra e, şey alacağım. Zhonya alacağım. Çünkü Lux ultisi, Viego ultisi, Ezreal ultisi, bunların hepsini bir şekilde dodge'lamam lazım. Şuradaki red'i de alacağım. Red'i aldıktan sonra da mid'e doğru gideceğim. Ee, tabii ki de Zhonya'mı aldıktan sonra Viego buraya mı geliyor? Lanet olsun ya. Tamam. Red'i aldım. Şimdi Zhonya alacağım. Zhonya'mı seçiyorum. Base atıyorum. Hemen geri döneceğim fight'lara. Daha sonrasında da item olarak bakalım neyi alacağım. Ee, ebedi kılıç olur. Ebedi kılıcı alalım. Sıradaki item'ım ebedi kılıç. Ben şu ormanı hızlı hızlı dönüp kasılmaya çalışacağım. Çünkü benim kasılmam gerekiyor. Nasus'un da tanklaması gerekiyor. Tamam. Şimdi e, çok ilerlemek istemiyorum.
Durdurulamıyor.
Görüşümüz e, fazla yok şurada. Pyke var. Şunları kırayım. Şöyle Pyke'a doğru ilerleyeceğim bir. Şuradaki Yampiri'yi de alalım ki. Şöyle bir ulti. Pyke'a. Pyke nereye gitti? Hemen şuradan Nasus'a yardım edeyim. Buraya ittirelim. Pyke kaybolmuş. Base attı büyük ihtimalle. Ezreal hala midde. Viego'yu göremiyoruz. Base atalım en iyisi.
Evet, Viego ile Pyke bu tarafta. Mid'de hala Lux'la Ezreal uğraşıyor.
Takımından biri katledildi.
E, Zed yine öldün. Yine öldün Zed. Yine öldün, yine öldün. Yeter artık. Adamlar Baron'u alacak gibi. Baron'a doğru ilerleyeceğiz.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Ee, şöyle bir şuralara.
Takımından biri katledildi.
Tamam.
Ezip geçiyor. İkide iki. Kendini aştı. Üçte üç.
Tamam, güzel çıkardık.
Destan yazdı.
Viego'yu da kestim galiba. Kesemedim. Neredeler?
Destan yazdı.
Tamam, güzel. Viego da sanırım şu taraflara doğru kaçmıştır bence.
Barona saldır.
Tamam, Baron'u alalım. Hızlı bir şekilde. Viego hayatta ama Zed de hayatta zaten.
Geliyorum.
Güzel bir team fight'tan sonra Baron'u da alıp artık bir comeback yapabiliriz. Şöyle de e, şey bırakayım.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Tamam. Şuradaki jungle'a hızlı bir şekilde döneceğim. Kasılmam gerekiyor. Sanki support'um dokuz tane asistim var ya. Ben bir aslında şey alsaydım. E, tahsildar. Bende kalırdı killer. Yürüyerek base'e dönmeyen de ne bileyim yani. Hemen şuradan manam da olsun. Ejder'e doğru gideceğim. Pyke orada. Pyke'ı ilk kesmemiz güzel olacak bizim için. Pyke'ın canı da oldukça az. Şöyle bir görürsem eğer kendisini şuradan bir ulti atacağım ona.
Rakip katledildi.
Tamam, ölecek o.
Rakip katledildi.
Öldü. Viego'yu keselim.
Takımından biri katledildi. Rakip destan yazdı.
Tamam.
İkide iki.
Güzel. Hemen buradan ejderi alacağım ben.
Seriye bağladın. Buraya kadar.
Hızlı bir şekilde. Sonrasında zaten oyun biter çünkü bizde baron var.
Rakip katledildi. Buraya kadar. Katliam. Kuleden uzaklaş. Takımın ejderi katletti.
Tamam, ejderi aldım. Güzel toparladık bu arada.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ezreal'ı da e, geçmişim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şöyle de jungle'a dönmeyi ihmal etmeyelim. Rakip doğana kadar zaten kuleleri almış oluruz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hatta bitirebiliriz, bilmiyorum. Emin değilim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şöyle şöyle hızlı hızlı ittirmeye çalışacağım. Evet.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Acele etmesek mi bilmiyorum ki. Şöyle bir yapayım.
Eyvah eyvah. Çok kötü yerde yakalandım. Neyse tamam, sorun yok. Birazdan doğarım. Şu anda avantaj bizde. Ee, gold diff'imiz yok. Ejder olarak e, okyanus ejderini de aldık. Şimdi son e, son item'da değilmişim daha. Hmm, bir tahsildar çekeceğim. Tahsildar iyi olacaktır. Geç bile kaldım. Killer çalınıyor sürekli. Tamam. E, minyon push'umuz iyi ilerliyor. Nasus mid'den ilerliyor. Ekko aşağıda oyaladı onları. Ejder çıkıyor. Şimdi kadim ejderha çok önemli. Kadime kim alırsa artık oyunu o kazanır. O yüzden de kadimde toplanmamız gerekiyor. Hemen bir kadimde toplanalım bakalım. Evet, orada Lux öldü.
Seriye bağladı.
Hemen kadime doğru ilerleyelim. Zed ölü. Rakibi keseceğiz ilk önce. Ejder e, çok şey değil. Viego'yu çıkartmamız lazım. Tamam, Viego'nun e, şeyini aldık. Buradan rakibi de çıkarttık. Evet. üçte üç. Hadi. Hayır, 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 hayır. Ölmedim. Tamam. E, kadimi de aldıktan sonra oyun artık bitti. Oyun bizde nasıl sonradan bitirir. Buradan da kadimimizi alırız. Mis gibi oyunumuz, oyunumuz biter. Şöyle. Kimin Soraka'sı? Tabii ki de benim Sorakam. Soraka'ya kalp. Hemen ee, şuradan da oyunumuzu bitirelim. Evet. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Destekleriniz için de teşekkür ederim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Skor tablosunu da size göstereyim ve öyle kapatayım videoyu. Ve e, Discord sunucularına da katılmayı ihmal etmeyin. Beraber güzel, samimi, eğlenceli ortamlarımız var. Hemen tabii ki de erkek arkadaşım M V P olmuş. Kendisine bir beğeni gönderdim umarım. Skor tablosu da bu şekilde. Hoşça kalın.